Merhaba arkadaşlar. Kağıt ipim vardı. Daha önce kağıt ipten çanta yapmıştım. Telefon çantası. Aksesuar olarak çok kullanışlı, çok kolay. Herkese tavsiye ederim. Yapılışına başlıyoruz. 21 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 10. 21 tane zincir yapıp dön. Ben telefonuma göre 21 tane zincirle başladım. 21 tane zincirimi çektim. Şimdi en baştaki için bir zincir çekiyorum. 21. zincirden 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Diğerlerini düz gidiyorum. Sık iğne yapıyoruz. Tığımızın üzerine almadan şöyle sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıramızın sonuna geldik. Ne yapıyorduk? En son ilmekte bir tane arttırmıştık. 1, 2. 2 yapıyoruz. Tekrar karşı tarafa geçtiğimiz için aynı ilmeğe 1, 2 düz devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldim. Ne yapıyorduk? En son ilmekte burada da iki tane arttırıyorduk.
1 2. Bir tane arttırmış olduk. Benim telefonum küçük olduğu için arkadaşlar telefonumun boyuna göre yaptım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Şimdi döneceğim. Şimdi hiç arttırma eksiltme yapmadan bakın köşe oluştu biraz. Arttırma eksiltme yapmadan istediğiniz uzunluğa kadar düz örüyorsunuz. Sadece sık iğne olarak. İsterseniz bunu tekli trabzan olarak da örebilirsiniz. Çift trabzan olarak da örebilirsiniz. Ben sık iğne tercih ettim. Kağıt ip olduğu için. Evet. Şöyle ikiye katlayacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi çantamı istediğim boyuta kadar ördüm. Telefon çantası yapıyordum. 2 3 4. Şöyle 1 2 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye batıyoruz. Tekrar sık iğne yapımına devam ediyoruz. Kağıt ip olduğu için biraz zorlanıyorum örmekte. Zamanla alışıyorsunuz. Evet. Sıranın sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıramın sonuna geldim. Şurada askı için ilmek yapmıştım. Çantamı tam ölçtüğüm zaman bir tane sık iğne daha örmem lazım.
Şimdi sapı için yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 1, 2, üçüncüyü batıyorum. Tekrardan sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna ilerliyorum. Evet. Bu sıramın da sonuna geldim. Bir tane askı sağ yaptım. Bir tane sol tarafa yaptım. Şimdi buradan bir sıra daha devam edeceğim. Sık iğne devam ediyorum. Şöyle sapın üzerine de sık iğne doluyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekmiştim. Üzerine 4 tane sık iğne doldurdum. Tekrardan aynı şekilde sık iğnelerimi yaparak devam ediyorum. Bu arada telefonumun ölçüsünü de size göstermek istiyorum. Şöyle. Evet. Şöyle. 1,5, hemen hemen 2 santimlik bolluğu var. Çok rahat çıkarıp takalım diye. Evet, şimdi şu askı ilmeğini yapmıştık. Şöyle göstereyim. Ondan sonra düz gittik. Diğer askıyı da yaptık. Şimdi ortadan birkaç tane zincir çekeceğim. Göz kararı. Şöyle önden küçük bir şık bir düğme takacağım. Şöyle bir bakalım nasıl olacak. Kaç tane çekeceğinize bağlı. Düz de gidebilirsiniz.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Şöyle ilmek yapmak istiyorum. 10 5 tane daha örmem lazım. 10 11 12 13 14 15. 15 zincir yeterlidir. Dönüp şöyle tekrar kaldığım yerden şu sık iğneden 15 tane zincir çektim. Tekrar sık iğne yapmaya devam edeceğim. Sıra sonuna kadar böyle devam edeceğim. Evet, sıranın sonuna geldim. Şimdi ipimi kesmek için biraz sık iğne yapıyorduk daha önce. Şimdi şöyle sık iğne yapmadan direkt geçiriyorum. Yanındakini de aynı şekil. Şöyle. Biraz zor oluyor ama. Evet, bakın. Şimdi dikiş düz bitsin. Önemli olan dikişin düz bitmesi. Şimdi ipimizi buradan kesiyoruz. Evet. Arkadaşlar, ben şimdi çantamın askısını 3 tane ip, her bir ipimin uzunluğu 3 metreden olmak üzere 3 metreden evet oluşuyor. Her bir ipim 3 metre. Geçiriyorum. Ben örgü tekniği kullanacağım. Şimdi 3 metre olduğu için öreceğim ve çantamın sapını ona göre ayarlayacağım. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. İster zincir çekin, ister başka teknikler kullanın, ister hazır saplar kullanın. Ben örgü sapı kullanacağım, öreceğim yani.
Evet, ben sapını örmeye başladım. Normal saç örgüsü gibi örüyorum. Şöyle ilk başlarda kapıya astım. Kapının koluna asarak örüyorum. Yoksa zor oluyor. Çok uzun olduğu için örülmüyor. Ama dediğim gibi sizler zincir çekerek daha kolay yapabilirsiniz veya hazır aparat kullanabilirsiniz. Şöyle iplerimi 2-2 aldım. Şöyle sonuna kadar gidiyoruz. 2 karış ipim kaldı. İpi de değerlendireceğim. Çantanın şuralarına püskül yapmayı düşünüyorum. Şöyle bitti askım. Askım sabitlemek için 2 tane arka ilmeği çantanın sapı yerleştireceğim yerden çekiyorum. Şu iki arkayı öne alıyorum. Evet. İkisinden birini yine arkaya alıp arkadan çıkarıyorum. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi benim 3 tane önden oldu. 3 tane de çantanın sap kısmını yaptığım ilmekten aldım. Buradan şöyle ters döndürerek yine örmeye devam edeceğim. Şöyle ve şöyle. Bir iki tane öreceğim. Daha şık durması için. Evet, çantamız bitmiştir. Şuraya bir düğüm atıp bitireceğim. Kesiyorum. Evet. Arta kalan iplerimi kestim. Askı yaptığım iplerden arta kalan şuradan geçirip değişik bir hava vermeye çalıştım. Şöyle ipi iki kat yapıyorum.
Tığımı ilmeğin iki ipinden geçirip ipi içeri alıp diğer iki ipimi geçiriyorum. Şöyle her seferinde birini çekip sıkılaştırıyorum. Evet, sıra boyunca ön kısımda devam edeceğim. Ondan sonra ister kesin boylarını aynı yapın. İsterseniz şöyle dağınık dağınık sıranın sonuna kadar gelip bitiriyorum çantamı.